Arkadaşlar bugün ben tek video çekiyorum arkadaşlar. Bugün Yusuf gelmedi arkadaşlar. Çok zorlanmaya da gelmedi arkadaşlar. Bugün Roblox ya da Roblox oynayacağız arkadaşlar. Farklı farklı oyunlara çekeceğiz. Gireceğiz arkadaşlar. Ve bakalım arkadaşlar. Giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar öbür sefer oyun oynarız. Öbür videoda arkadaşlar. Öbür video ban yemiş olabilir. Seslerini açık unutmuşlar. Bakalım bu ses kapalı olsun arkadaşlar bu sefer. Yanlışlıkla unutmuyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Oynayalım. Farklı farklı bir tane oyunlara gireceğiz. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar. Evet bakalım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunları oynamayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir tane oyuna girip, evet arkadaşlar, bir tane oyuna girdim arkadaşlar. Ve bu oyunda ne yapacağız? Arkadaşlar seviyor olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buna biraz cızırtı gelebilir arkadaşlar. Biraz benim abartı var. Cızırtı gelirse. Arkadaşlar sorun biz tabletten çektiğimiz için çok iyi bir ses kaydımız olamayacağı için arkadaşlar bize kızmayın. Arkadaşlar YouTube hesabı bu kanalı şey olduğu için, Yusuf'un hesabında olduğu için Yusuf'un hesabını çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir oyun videosu gelsin diye bir şey yani. Arkadaşlar ileride kamerayla videolar çekeceğiz arkadaşlar. Oyunun dışında da çekeceğiz arkadaşlar. Oyun dışında da çekeceğiz arkadaşlar. Bir tane oyun dışında çektiğimiz bir tane video var arkadaşlar. O videoya çok like ve izlenme gelmediği için evet o videonun devamı gelmiyordu arkadaşlar. İkinci part desek de yapamayacağız arkadaşlar. Çünkü like görmüşüm demiştik. Olmadı öyle bir şey. Kanalımız 200 like, 20 like olunca 20, tam tamına 100 like olunca bizim kanalımız kamerayla facecam'le videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ve her gün video gelmeye başlayacak arkadaşlar.
Her gün video gelmeye başlayacak arkadaşlar. Gidelim. Ve arkadaşlar biz 16 dakikadan uzun video çekemiyoruz arkadaşlar. O yüzden bize yapmayın öyle. Abi bu kadar kısa videolar istemiyoruz diyorsunuz. Onları bir şey yapamayız arkadaşlar. Bizim elimizde değil arkadaşlar. Ben ileride gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya sinir oldum. Evet bu arkadaşlar ben buna sinir oldum. Geçip tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar geçtim. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar çıkıyorum. Tam pointimizi almayı unutuyordum arkadaşlar. Gidelim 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 gidelim. Aşağı in. Çık. Koş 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 koş. Çık. Arkadaşlar öldük öldük. Arkadaşlar ben buradan geçip birazcık oyun oynarken de sohbet edelim arkadaşlar. Ben buraya geçim geliyorum. Evet arkadaşlar ben buraya geçemiyorum. Yarım saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Biraz konuşalım dedim ben de. İn ve kalk. Koş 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 koş. İn ve kalk. Koş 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 koş. İn ve kalk. Koş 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 koş. Arkadaşlar az kalsın gidiyorum. Bakalım arkadaşlar. Sonra çıkıyoruz. Evet. Ve biz bizden çok fazla oyun videosu istiyorsunuz da biz karışık karışık oyunlar açacağız. En fazla şeyi istemişsiniz arkadaşlar. Ben sürekli o videoyu çok çekince bunu yüklediği tablet arkadaşlar. O tablet oyunu yüklediğimiz artık oyunu başlattık. Bunu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bir tane oyun buldum. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Evet, telefondan bayağı geliştirmiştim arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar benim en sevdiğim robottur. Bu çünkü çok güçlü. Oyunda. Ben bu çekilişini diyeceğim. Evet. Hayvancıydı.
Uçalım. Uçalım, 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 uçalım. Uçarak gideceğiz çünkü canımız gidiyor. Vuruyorlar. Kuş. Kuş vuruyorlar. Kuş vuruyorlar. Kaçın, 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 kaçın. Yok arkadaşlar. Bum. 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 Evet arkadaşlar, ben size demiştim. Ve kaçın. Arkadaşlar ölüyoruz. Kuş alıyorlar. Kuş alıyorlar. Arkadaşlar. Buradan. Ne mi sen? Evet. Arkadaşlar bu oyun sıkıcı çıktı. Bir tane oyun bulak güzel. Herhalde. Arkadaşlar şimdi kaleye yok etmeye geliyoruz. Bom. Bom. Çıka bom. Bom. Süper. Bom. Bir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yok olduk. Buradan şuraya çıkalım. Oh. Boom. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey yapıp gideceğim. Adamları uçuracağım. Kaçın kaçın arkadaşlar. Hop. Bu arada bir tane de eski oyunu var arkadaşlar. Bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videonun geri kalanında Yusuf da geliyor arkadaşlar. Yusuf ne diyorsunuz? Evet arkadaşlar, ben telefona geçiyorum.
Evet arkadaşlar, size
Üçüncü oyunumuz var arkadaşlar.
bir şey söyleyeceğim şimdi. Buna göstereyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani bunun mobilisi çıkacak. Yani Mobile Legends Bang Bang değil. Yeni bir tane daha oyunu çıkacak. Evet.
Evet arkadaşlar, ben telefona geçtim arkadaşlar.
Ben bunu oynamayacağız. Evet. Arkadaşlar videomuzun
Sonuna geldik. Çünkü birazcık daha oynayacaktık oyunu. Arkadaşlar Roblox'ta karşı karşı oyunu oynayacaktık. Devam edelim arkadaşlar.
şimdi bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf bilmiyor.
Bu video 10 dakika olsun.
Yusuf bilmiyor ama arkadaşlar. Biz 3 çeşit oyun oynadık Roblox'ta arkadaşlar. Karşı karşı.
Oyunu siliyorum. Evet arkadaşlar oyunu.
Oyun silme arkadaşlar.
Hayır sahtesini siliyorum o zaman da değil.
Oynayacağız. Arkadaşlar bunlardan 1 milyon tanesini kopyaladığım için Yusuf burada değil. Arkadaşlar 1 milyon tane bunları da kopyaladım. Bitti ya. Evet arkadaşlar silmesin de biz oynayalım bir.
Arkadaşlar size söylemeyin ben gider.
Evet arkadaşlar.